Start Stop Türkiye Trabzon yetkili servisten herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar. Aracımız iki bin on altı model Hyundai Tucson. Müşterimiz Rize'den geldi. Ee, Hakan abimizle beraber montajımızı sağladık. Şöyle geçelim. Hakan abimiz arabanın içinde. Butonu Tucson'larda orijinal yerine yerleştirdik. Bir bastığımızda teyip aksesuar ekranımız geliyor. İkinci bastığımızda ana kontağımız geliyor. Frene basıp butona basılı tuttuğumuzda aracımız çalışıyor. Yolculuğumuz bittikten sonra yine frene basıp aracımızı stop ettiriyoruz. Anahtar cebimizde, araçtan inip uzaklaştığımızda aynı zamanda aracımıza e, foton led xenonların uygulamasını da sağladık. Otomatik olarak kapılarımız kapanıyor. Yine aracın yanına yaklaştığımızda otomatik olarak kapıları açıyor. Sistemimize bir de şifreli giriş özelliğimizi ekledik. Anahtarınız yanınızda olmadığında kendi belirlemiş olduğunuz altı haneli şifreyle birlikte kapılarınızı açıp yolunuza devam edebilirsiniz. Evet abi, söylemek istediğim bir şey var mı? Rize'den geldin, bizi tercih ettin. Teşekkür ederiz.
Abi her şey için teşekkür ederim. Çok memnun oldum.
Allah razı olsun.
Rize'deki arkadaşlara da tavsiye ediyorum.
Çok
İnşallah e, onlar da aynı uygulamayı yaptırırlar.
çok teşekkür ederim. Hayırlı olsun. Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Start Stop Türkiye'den herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar.